Ayrılığımdan sonra ne kadar yalnızlaştığımla gurur duymuyorum. kırk yaşındayım ve teknoloji sektöründe çalışıyorum. Açıkçası bir odayı aydınlatan biri değilim. beş yıllık bir ilişkinin bitişinden sonra çok kötü bir noktaya geldim. İşte o zaman Tinder indirdim. Tinder'ı ciddi ilişkilerden uzak, geçici bir dikkat dağıtıcı olarak kullandım. Ve bir gün Darla ile tanıştım. otuz beş yaşındaydı. Kızıl saçlıydı, nazik gözleri vardı ve bana gerçekten görülüyormuşum gibi hissettiren bir gülümsemesi vardı. Biraz garipti tabii. Kasabanın dışında eski bir çiftlik evinde yaşadığını ve felçli büyük babasına baktığını söyledi. Komikti, dürüsttü ve gerçekten ilgileniyor gibiydi. Birkaç rahat randevunun ardından beni evinde kalmaya davet etti. Bana ev yapımı bir şeyler pişirmenin hoş olacağını ve geceleri büyük babasını yalnız bırakmayı sevmediğini söyledi. Bir an duraksadım. Bunun ne kadar hızlı ilerlediğini düşündüm. Ama bağlantıya aç olduğum için kabul ettim. Çiftlik evi ormanın derinliklerindeydi.